Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı Abdullah Akın ve Yönetim Kurulu üyeleri Bingöl Genç Sivanlılar Derneği üyeleriyle bir araya geldi. Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı Abdullah Akın ve Yönetim Kurulu üyeleri Bingöl Genç Sivanlılar Derneği Başkanı Muzaffer Sarıkaya ve dernek üyeleriyle bir araya gelerek problemleri dinledi.
Bizde bu vardır, Elazığ'da bu vardır. Bizden giden milletvekili hangi partiden olursa olsun gitti mi seçimden seçime gelmiş görür. Ona hiç kimse kusura bakmayacak. Yani bu sadece A partisine, B partisine ilgisi olmayan bir şey değil. Hangi parti olursa olsun gitti mi bitmiştir. Ankara'ya gitti mi oturdun mu koltuğuna işler bitmiştir.
İl Başkanı Abdullah Akın burada yaptığı sohbette Elazığ'da gerçekleştirdikleri halk buluşmalarında gözlemledikleri problemleri dile getirdi.
İlçelere gidiyorsun, ilçelerde hani bizim bunlar sağlık sistemiyle övünüyorlardı. Git ilçelerde hastanede kan tahlil cihazı yok, MR cihazı yok, ultrason cihazı yok. Arıcak'ta 18 diyaliz hastası var, diyaliz ünitesi yok. Baskil'de kan tahlil cihazı yok, Sivrice'de hastane yok. Bu şekilde geçiminizi sağlıyorsunuz. E bu çocuklar ne olacak? Bunların bir ev kurması mümkün değil.